Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Almanca B bir seviyesinde seit ve seitdem konusunu öğreneceğiz. Seit ya da seitdem iki şekilde görevde kullanılıyor. Bir tanesi bağlaç, bugün işleyeceğimiz Konjunktion. Bir tanesi de Präposition yani edat olarak işleyeceğiz. Bu seviyeye kadar, yani biz seit ve seitdem'i bağlaç olarak öğrenene kadar zaten aslında Präposition olarak çoktan öğrendik. Benim videolarımda şu an olmasa da o seviyeye kadar öğrenmiş olmamız gerekiyor. Merak etmeyin, onların videoları da gelecek, aşağıdan eski videoları yeniliyorum biliyorsunuz. Şimdi bağlaç olarak baktığımızda da yine anlamı değişmiyor. Dığından beri, dığından itibaren. Hemen cümle örneğinde bakalım. He, kenara geçeyim bu arada. Önce bir tahtayı yazın. İstediğiniz gibi videoyu burada durdurun. Defterinize geçirin tahtayı. Şimdi anlatmaya devam edeceğim. Hemen bakalım. Seitdem ich in Deutschland bin, spreche ich besser als vorher. Seitdem ich in Deutschland bin, spreche ich besser als vorher. Burada istersem seit derim, istersem seitdem derim. Her türlü aynı anlama geliyor. Anlamı ne? Almanya'da bulunduğumdan, Almanya'da olduğumdan beri eskiye kıyasla daha iyi konuşuyorum. Burada kırmızıyla işaretledim zaten Türkçe'de tam olarak nereye denk geldiğini ama dil bilgisi olarak Almanca yapısına bir bakalım. Eğer seitdem'li cümle, bu yan cümle başa gelirse ne yaptım? Seitdem'i koydum, normal cümlemi yazdım. Fiil en sona gitti. Virgül koydum. Arkasından gelecek olan ana cümle fiil ile başladı. Ve arkasından hemen özne geldi ve geriye kalanlar her neyse. Bunun yerini değiştirebilir miydim? Tabii ki değiştirebilirdim. O noktada ne olurdu? Ana cümle bu kısım ilk başta başlardı. Bu sefer tabii sprechen en başta olmazdı. Ich spreche besser als vorher. Virgül derdik. Seit ya da seitdem ich in Deutschland bin. Yine aynı anlama gelmiş olurdu. Almanya'da bulunduğumdan, olduğumdan beri eskiye kıyasla göre ya da oranla daha iyi konuşuyorum. Şimdi burada sorabileceğinizi düşünüyorum başka ne olabilir diye. İster seit ister seitdem dedik. Als vorher dediğimiz vorher burada önceye göre, geçmişe göre anlamında. Als'ten kastımız burada A bir A iki seviyesinde öğrenmemiz gereken sıfatların karşılaştırılması, derecelendirilmesi konusunda biri bir şeyden daha şöyle böyle dediğimizde als kullanıyorduk, hatırlıyor musunuz? İşte burada da o yüzden buraya kıyasla, göre, oranla dedim. Ha, tabii ki Almanca'da bu kelimelerin farklı karşılıkları da var. Ama biz kendi Türkçemizi nasıl kullanıyorsak ona göre burada çevirebiliriz. Buradaki kelimelerin hiçbiri yanlış olmaz. Eskiye kıyasla derim, eskiye göre derim, eskiye oranla derim. Daha iyi konuşuyorum. Daha iyi kısmını da besser ile veriyorum. Gut, besser, am besten şeklindeydi. Hatırladık mı?
Evet. Şimdi sanıyorum ki burayla ilgili başka bir soru yoktur. O yüzden ikinci örneğime geçiyorum. İkinci örneğim çok daha eğlenceli. Hepinizin seveceğine eminim. Şaban verdient viel mehr Geld, seitdem er bei der Polizei arbeitet. Şaban verdient viel mehr Geld seit ya da seitdem er bei der Polizei arbeitet. Şaban daha fazla para kazanıyor karakolda çalıştığından beri. Şimdi hani ne dedim? Burada yerini değiştirdiğim zaman Türkçe'de de böyle bir değişiklik oluyormuş gibi oluyor ya, ama biz düzgün Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman bunu Şaban karakolda çalıştığından beri daha fazla para kazanıyor deriz. Ben bunu özellikle buraya koydum. Çünkü seitdem'li cümleyi biz ikinci tarafa attığımız zaman birebir çevirisi Türkçe ile alt alta geldiğinde böyle görünüyor. Ama çoğunlukla biz Türkçesini böyle kullanmayız. Şaban daha fazla para kazanıyor karakolda çalıştığından beri demiyoruz. Ne diyoruz? Diyoruz ki Şaban karakolda çalıştığından beri daha fazla para kazanıyor. Yani mantık olarak Almanca'da ikisinin anlamı değişmese de biz Türkçe'de böyle düşündüğümüzde seitdem'li cümleyi nereye koyamayacağımızı, koyabileceğimizi karıştırıyoruz. O yüzden söylüyorum. Dolayısıyla Türkçe'de bunu iyi ayırabiliyor olmak lazım ki Almanca'da seitdem'li cümlemizi düzgün yapabilelim. Nerede hangi fiili koymamız gerektiğini bilelim. Almanca'da yan cümleyi ve ana cümleyi ayırabilmek Türkçeden daha kolay. Çünkü Türkçe'de araya, araya sıkıştırıyoruz biz. Şaban diyoruz, sonra hop seitdem'li cümleyi araya alıyoruz. Karakolda çalıştığından beri diyoruz. Sonra tekrar ana cümleye geri dönüyoruz. Daha fazla para kazanıyor. Türkçe daha komplike aslında, daha karmaşık. O yüzden Almancayı daha kolay olarak düşünürsek motive ettim şu an diye umuyorum. Evet. Şimdi e, fark ne? Normal cümle olmuş oldu burada ana cümle. Yani verdienen kazanmak fiili en sona gitmedi. Normal yerinde oldu. Özne, yüklem, tümleç şeklinde. Virgül koydum. Seit ya da seitdem getirdim. Yan cümle yaptığı için seitdem'li olan kısmın fiili her zaman en sona gidecek. Tamam mı? Burada da öyle oldu kişiye göre. Polizei'den kastımız işte polis olarak çalı, polis diye de çevirebilirsiniz. Çeviriye göre, duruma göre. Polis karakolu olarak da çevirebilirsiniz. Yani burada anladığımız bei der Polizei dediğimizde hani polislerin yanında, polis karakolunda anlamına geldiği için öyle çeviriyoruz. İlla karakol demek için işte Station gibi bir şey kullanmamıza gerekmiyor. Anlatabiliyor muyum? Direkt Polizei desek de yeterli.
Ee, viel mehr daha fazla anlamına geliyor. Daha fazla. O da bir böyle bir kalıp. Sanıyorum ki soracağınız başka bir şey olmaz herhalde. Aklıma gelmedi şu an. Gel, soracağınız soru olursa zaten aşağıya açıklamalara yazarsınız. Üçüncü cümleye bakalım. Seitdem wir hierher gekommen sind, regnet es. Huhu, çok hızlı konuştum. Seit ya da seitdem wir hierher gekommen sind, virgül, regnet es. Buraya geldiğimizden beri yağmur yağıyor. Şimdi diyebilirsiniz ki hocam kommen fiiliyle hierher kommen fiili arasındaki fark nedir? İkisi de aslında gelmek ama hierher kommen buraya gelmek. Yani siz bir yerdesiniz, tamam mı? Biri başka bir yerden bulunduğunuz noktaya geliyor. Hierher kommen ya da kendileri bulundukları noktalar, noktadalar. Buraya geldiğimizden beri anlamında. Yani bu bir fiildir bu arada. Hierher kommen ayrılabilen bir fiildir. O yüzden geçmiş zamanda hierher gekommen olduğu için G araya girdi. Perfekte e, geçmiş zamanda biliyorsunuz bu şekilde yapılıyor. Ee, öyle yani. Buraya gelmek anlamında. Seit ya da seitdem wir hierher gekommen sind. Buraya geldiğimizden beri, bulunduğumuz yerden bahsediyorum, virgül, regnet es. Yağmur yağıyor. Es'ten kastımız das Wetter. Regnen fiili yağmur yağmak, yağmur yağması fiili, değil mi? O yüzden yağmur yağıyor kalıbı es regnet. Buraya geldiğimizden beri seitdem wir hierher, hierher gekommen sind. Evet. Um, bence oldu. Harika oldu. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Eğer sorularınız varsa lütfen yorumlara yazın. Eğer teşekkür etmek isterseniz ve benden bugün de bir şey öğrendiyseniz yine yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da ihmal etmezseniz çok sevinirim. Başka bir derste görüşmek üzere. Bay bay.